Evet arkadaşlar merhaba, ben İbrahim Bellur. Sizlere söz verdiğimiz gibi bir kamp dönemiyle karşı karşıyayız. Sizlere on beş günde her gün bir video yükleyerek arkadaşlar Türkçeyi öğreteceğim. Net olarak bunu söylüyorum. Evet, lütfen öncelikle kanalıma abone olmayı ve videoları kaçırmak istemiyorsanız veya ilk yüklendiğinde videolardan siz haberdar olmak istiyorsanız uyarı butonuna da tıklamayı ihmal etmeyiniz. Evet, konumuz sözcükte yapı. Ama sözcükte yapıdan önce bizim kökü, eki ve gövde konusunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Peki bir göz atalım. Ee, öncelikle bakalım bizi neler bekliyor. Hadi hep birlikte Bismillah diyelim ve konularımıza başlayalım. Evet, kök bilgisi konusuna baktığımızda arkadaşlar bir sözcüğün kökü ya isim olabilir ya da fiil olabilir. Peki biz bir sözcüğün kökünün isim mi fiil mi olduğunu nasıl anlıyoruz gençler? Şöyle diyorlar, hemen duydum sanki dediniz ki hocam makmek getiririz. Makmek mastar eklerini getiririz hocam. Uyarsa fiil köküdür, uymazsa isim köküdür. Evet arkadaşlar, bu da bir yöntem. Tabii ki birçok öğretmenimiz bize böyle öğretiyor. Peki biz öncelikle bu bilinen yöntemi bir aktaralım. Bakalım arkadaşlar. Kök nedir? Kök bir kelimenin en anlamlı, en küçük birimine kök diyoruz. Ama o en küçük ve en anlamlı birimin eklerle bir anlam bağlantısı içerisinde olması gerekiyor değil mi gençler? Mesela baktığımızda insanlığın kökü in olabilir mi? İn, o mağara olan. Mağara olan in ile insan arasında bir bağlantı var mı? Tabii ki yok. O zaman ben ne diyeceğim? İnsandır bunun kökü. İnsanlık bunun ekidir. Burası ekse burası köktür. Bakın kökümüz ev, ekimiz li. Kök, ek. Yüreksiz, kökümüz yürek. Siz, ek. E ne oldu o zaman arkadaşlar? Bir göz atalım bakalım. İnsanmak, insanmek oluyor mu? Olmuyor. O zaman diyoruz ki bu bir isim kökü. Evmek, evmak oluyor mu? Olmuyor. O zaman diyoruz ki isim kökü. Yürekmek, yürekmak olmuyor. Diyoruz ki isim kökü. Peki gelelim fiile. Bakalım hemen arkadaşlar durum nasılmış? Bakmış, bak, kök, mış, ek. Yaptığı, yapmak, kök, tıh, ek.
Ee, görmek, kök, en, ek. Peki arkadaşlar bakmak oldu mu? Oldu. O zaman fiil kökü. Yapmak oldu mu? Oldu. O zaman fiil kökü. Görmek oldu mu? Oldu. O zaman fiil kökü. Peki hocam siz dediniz ki tabii yöntemlerden bir tanesi bu. Evet bu. Peki başka yöntem ne? Arkadaşlar biz bir kelimenin kökünün isim kökü mü, fiil kökü mü olduğunu aldığı kökün aldığı ekten de anlayabiliriz. Nasıl mı? Mesela arkadaşlar bakın burada bir tığ eki var. Ben İbobil olarak size ne derim? Nerede bir dıh, dih, dug, dug, tıh, tih, tuh, tuh görürsek o nedir arkadaşlar? Sıfat fiil ekidir. Şimdi tabii sizin için erken. Biz daha yeni başlıyoruz. Hocam fiilimsiler konusuna girdiniz hemen, bu nedir dediğinizi duyar gibiyim ama onları da göstereceğiz. Rahat olun. Baktım arkadaşlar sıfat fiil eki bir fiilimsi ve fiilimsi ekleri sadece ama sadece fiillerin üzerine gelir arkadaşım. Ne yapar fiilin üzerine gelir, onu isim yapar. Ne yapar? Sıfat yapar. Ne yapar? Zarf yapar genç. Unutma bunları. An en eki, e, an en daima sıfat fiil eki. E sadece fiilin üzerine gelir dostum. O yüzden bu görmek fiil olur. Veya başka konulara geçelim. Bakın birazdan anlatacağım size. Mesela dade hal ekleri bir isim çekim ekidir. Sadece ama sadece ismin üzerine gelir. Bakın evde oturuyorum dediğimde buradaki D eki bir bulunma durumu ekidir ve bir isim çekim ekidir. Sadece ismin üzerine gelir. O yüzden buradaki eve de makmek getirmeden isim kökü diyebilirim. Bunu neden söylediğimi birazdan anlayacaksınız. Çünkü ortak kökümüz var, sesteş kökümüz var. E hocam dediniz ki makmek gelirse, ben bunu demiyorum. Bunu birçok öğretmen diyor. Makmek gelirse e, fiil köküdür, gelmezse isim köküdür. E dostum bakın ortak kökümüz var, sesteş kökümüz var. E sesteş kök hem isim olabilen hem de fiil olabilen. E ortak kök de aynı şekilde hem isim olabilen hem de fiil olabilen. Bakın bir yaz var. Yaz, mevsim olan yaz var. Bir de yazmak var. Bakın bir yüz var, sayı veya e, arkadaşlar insan yüzü olan, değil mi? Hadi bir sayı diyelim. Bir de yüzmek var. Yüzmek. E bir gül var, çiçek olan, çiçek olan gül. E bir de gülmek var. E şimdi dostum bakıyorum ben buraya. E buradaki mevsim olan yaz isim.
E ama bu fiil. E sayı olan veya insan yüzü olan yüz isim. E ama bu fiil. E çiçek bu isim. E bu fiil. E ama bakın yazmak oluyor. Mesela geçen yaz çok güzeldi dediğimde oradaki yazı fiil kökü olarak algılayabilir miyim? Hayır. Yazmak e oluyor. Ama ne? Bu bir sesteş kök. Arkadaşım ne yapacağız? Aldığı ekten bunu anlayacağız. Sesteş kök nedir peki arkadaşlar? Sesteş kök yazılışları, yazılışları aynı, anlamları farklı olan köktür. Yazılışlar aynı olacak, anlamlar farklı olacak. Peki ortak kök nedir? Hocam ortak kökü anlatın hemen. Tabii ki hemen anlatayım. Bakın şimdi ortak kök şöyle. Ortak kökte fiil ve isim olabilen köktür değil mi? Mesela boya var, bir de boyamak var. Ama ortak kökte kelimeler arasında, kelimeler arasında anlam bağı olacak arkadaşlar. Kelimeler arasında anlam bağı olacak. Bakın boya, gittim dükkana bir kutu boya aldım. O kutu boya isim olan boya. Değil mi? O aldığım bir kutu boya isim olan boya. Ama o boyayı ne yaptım? Boyadım. Boyadığımda onu ne yaptım? Fiil oldu o. Bakın boyadım. Ne oldu? Boyamak fiil oldu. Boyayı aldım, boyuyorum. Boya boyanır. Aralarında bir anlam ilgisi var. Peki arkadaşım gül. <laughs> Güldüm. Buradaki gülmek ile çiçek olan gül arasında bir anlam bağlantısı var mı? Yüz ile yüzmek arasında ya da yaz ile yazmak arasında bir anlam bağı var mı? Tabii ki yok. Anlam bağı yoksa sesteş. Anlam bağı varsa ortak kök. Boyayı boyuyorum. Bakın barış, barış ve barışmak. Bakın savaş. Savaşlar gerçekleşiyor dediğimde savaşlar oradaki isim. Ama biz yıllardır o ülkeyle savaşıyoruz dediğimde oradaki fiil olacak. Bakın güven var. Güven ve güvenmek. Güreş ve güreşmek. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kırklareli'de güreş müsabakaları düzenleniyor derken oradaki güreş isim. Ben yarın şampiyon ile güreşeceğim dediğimde oradaki güreş kelimesi güreşeceğim dediğimde arkadaşlar fiil oluyor. Ama nedir? Aralarında anlam ilgileri olacak diyoruz. Peki hadi bunu da atalım. Peki hocam ekler nedir ekler? Hadi eklere gel. Ekler ikiye ayırdım. Çekim ekleri ve yapım ekleri. Çekim eki nedir? Çekim eki eklendiği sözcüğün veya kökün anlamını ya da türünü değiştirmeyen eklerdir. Yapım ekleri ise eklendiği sözcüğün ya da kökün anlamını veya türünü değiştiren eklerdir arkadaşlar. Bakın çekim eklerinde ne diyoruz? İsim Çekim ekleri ve fiil çekim ekleri. Peki hocam buralarda neler var ya? Bu isim çekim eklerinde, bu fiil çekim eklerinde neler var? Hemen kalemi değiştirdim. İsim çekim eklerinde ne var dostum? İyelik eki var. Bunları öğrenin. Ben size bunların hepsini aktaramam. Bakın hal eki var. Hal ekleri bakın ne var? Çoğul ek var. Çoğul. Ne var? Tamlayan eki var değil mi? Ne var? Eşitlik eki var mesela. Ne var? Araç, durum eki var. E fiil çekim ekleri var hocam. Evet var dostum. İkiye ayırım, hatta üçe ayırım hadi. Burada bir şahıs eki var isim çekim, fiil çekim eklerinden sonra gelen. E burada ne var? Zaman. Yani haber kipleri. Kipleri. E burada ne var? Dilek, şart kipleri var. Bunlar kip eki. Kip ekinden sonra gelen ek daima şahıs ekidir. Bunu da unutmayacağım. E zaman ekinde ne var hocam? Zaman ekinde gelecek zaman var. Zaman ekinde geçmiş zaman var. Şimdiki zaman var ve geniş zaman var. Peki dilek şart kipinde ne var hocam? Adı üstünde şart var dostum. E ne var? İstek var. E ne var? Gereklilik var. E ne var? Emir var. Peki hocam bunlar nasıl? Bak şimdi iyelik eki aitlik bildirir. Kalemim gibi, benim kalemim. Yani başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirebiliyorsan bu iyelik ekidir. Peki hal eki nedir hocam? İ, E, D'den ve yalın hal. Çoğul ek, larler, tamlayan eki, ın, in, un, ün, nın, nin, nun, nün. Peki eşlik eki, ca, c, dostça, kardeşçe, araç durum eki, lale, birliktelik veya araç bildirmesi gerekiyor canım. Peki bunlar nedir? İsim çekim ekidir. Yani sadece isimlerin üzerine gelir. Bakın okulum, okul isim oldu. Hop ismin üzerine geldi. Bakın evi ucuza almışlar. O evi. Hop ne oldu? Hal ekini aldı. Hop ne oldu arkadaşlar? İsmin üzerine geldi. Arkadaşlar böyle yapmayın. Lar eki. Ne yaptı? İsmin üzerine geldi gibi gibi. Peki gelecek zaman ekleri adı üstünde acak ecek. Geçmiş zaman eki mış miş muş müş. Dı di du dü tı ti tu tü. Şimdiki zaman eki daima yor günümüzde makta mekte. Peki geniş zaman eki ne olacak? R, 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 ır, ir, ur, ür, maz, mez, olumsuz geniş zaman eki. Peki bir fiilde o ekin geniş zaman eki olması için ne olması lazım? Eylemin daima her zaman yapılıyor anlamı vermesi gerekiyor. O dişlerini fırçalar. Her sabah fırçalar dostum. Yıldan yıla, yılda bir tatile gider. Her yıl gidiyor. Eylem tekrar ediyor. O beni hiç sevmez. Sevmeme eylemi tekrar ediyor. Şart S S. İstek A E günümüzde alım, elim, ayım, eğim. Ben de sizinle geleyim. Ne yapıyor? İstek olmuş. Gereklilik malı meli. Sınavı kazanmalısınız. İbobil'i izlerseniz, abone olursanız sınavı kazanırsınız.
Unutmayın bunu. Burada ne yaptım? Şart koydum. Beni izlerseniz, kanalıma abone olursanız eğer sınavı kazanırsınız. Ona göre emir eksiz. Şahıs eki bu kip eklerinden sonra gelen eke de arkadaşım şahıs eki diyorum. Buna da lütfen dikkat edelim. Peki bakalım daha neler var? Ee, hocam bu kadar verdiniz. Örnek çözmezsek olmaz. Tabii ki olmaz. Hadi bakalım köklerini bulalım. Çevre midir bunun kökü? Hayır arkadaşım. Çevre değildir. Bunun kökü çevirmekten çevredir. Unutmayın bakın. Kökleri diğerlerinden farklıdır dediğimizde bak hop ne oldu? Olay değişti, çevirmek. Bunun kökü fiil köküdür. Kavşak mıdır? Tabii ki hayır. Bunun kökü kavuşmaktır. Ne yapıyor? Yolları kavşak birbirine kavuşturuyor. Bakın ne yaptı? Bu yolu getirdi buraya kavuşturdu. Peki kokladığımın kökü kokmak mı? Tabii ki değil arkadaşlar. Koku koku. Kokudan kokulamak. Çünkü lale eki isimden fiil yapım ekidir. Buraya dikkat edelim. M E B kazanımlarda bu var. Koku, isim kökü. Kaldırımın kökü hocam nedir? Kalmak mı? Tabii ki değildir. Kaldırımın kökü kalkmaktır. Kalkmaktan kaldırmak. Çünkü ne oldu? Yerden biraz kalkık olur değil mi? Hadi bakalım. Peki koku isim kökü dedim. Kalkmak fiil kökü. Peki yalnızlığın kökü nedir? Yalın değil mi? Düşmüş. Yalın isim kökü. Yalından yalnız. Peki ışıklandırılmışlığın kökü nedir? Işık mıdır? Işık dediğinizi duyuyorum. Hayır arkadaşlar. Işımak. Işımaktan ışık olmuş. Peki yaptırdığımızın kökü nedir arkadaşım? Tabii ki yapmak. Yapmak da fiil oldu. Peki bakıyorum şimdi arkadaşlar. Bakın A olsun. Benimsedi. B olsun. Topladım. C olsun. Biriktirdik. Biriktirdik. D olsun. Sevindim. Arkadaşlar ve E olsun güzeller. Peki hangisinin hangisinin kökü diğerlerinden farklıdır dediğimizde tabii ki şöyle bir bakın. Kök ben, kök top, kök bir, kök sev, kök güzel. Hangisi? Tabii ki Denizli. Sevmek fiil köküyken ben, top, bir ve güzel kelimeleri ise isim köküdür. Hocam ne alaka ya top ile? Top abi top. Toplu mesela veya bir, birden birikmek. Unutmayın arkadaşlar bunları. Hadi bakalım gelelim, gelelim.
Diğerine. Hadi bakalım, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Neye dikkat etmemiz lazım hocam? Arkadaşım bak şimdi buraya. Şimdi sınıfta çok soru soruyor. E baktım. Şimdi bunun kökü ne? Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar sormak diyorsunuz. Sormaktan hocam sormaktan soru olmuş dediğinizi duyar gibiyim. Böyle bir şey olamaz. Yor eki arkadaşlar şimdiki zaman ekidir. Şimdiki zaman eki bir fiil çekim ekidir. Ve fiil çekim eki sadece fiilin üzerine gelir. Yani buradaki sormaktır. Buradaki u bağlayıcı ünlüdür. Aynı durum burada da geçerlidir. Bakın kokuyordu hocam, kokmaktan koku olmuş. Abi böyle bir şey yok. Kokmaktan koku yok. Yor eki bir fiil çekim eki ve sadece fiilin üzerine gelir. Eğer ben buna isim dersem bu ek zaten bunun üzerine gelmez. Bakın İbobil'in farkı budur, unutmayın bunu. Bakın koku yordu. Koku hocam bu isim kökü olamaz. Bu ek fiil çekim ekidir ve sadece ismin üzerine gelir. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bunlar önemli. Kokmak fiil köküdür. U bağlayıcı ünlüdür. Unutmayın bunları, burada bir ünlü türemesi durumu söz konusu. Tıpkı alttaki örnekte olduğu gibi. Arkadaşlar siz buna bakıyor ha. Bakı bunun hocam bunun kökü bakıdır diyebilir misiniz? Hayır. Ne dersiniz? Bunun kökü bakmaktır hocam dersiniz. Fiil kökü ve yor eki gelmiş. Buradaki ı bağlayıcı ünlüdür dersiniz. Değil mi? Aa, işte buradaki durum buralarda da var. Yani buradaki u'lar sizin kafanızı karıştırmasın gençler. Ö S Y M bunu soruyor. Peki gövde demiştim değil mi? Unutmadım tabii ki. Tabii ki unutmadım. Gövde nedir arkadaşlar? Gövde, gövde en az bir kökün, kökün en az bir yapım eki, yapım eki almış halidir. Peki hemen bir örnek verelim, değil mi? Örnek verelim bakalım. Hadi bakalım. Ne diyelim? Çiçekçilik. Ha bak şimdi ne oldu? Buradaki baktığımızda buranın kökü, bakın kökü çiçek. Bakın burası kök. Hop. Şimdi çiçekçi yapım eki aldı mı? Evet. Bakın şimdi bu ne oldu? Bu gövde. Peki hocam, peki çiçekçilik ne oldu? Bakın burada ne oldu biliyor musunuz? Bu da arkadaşlar, bu da gövdeden türedi, gövdeden. Gövdeden türedi. Derse ki bir kelime aşağıdakilerden hangisi gövdeden türemiştir? O zaman en az iki yapım eki alıp almadığına bakıyoruz arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. İlk konumuz buydu. Umarım yararlı olmuştur. Notlarınızı almayı unutmayın. Size başarılar diliyorum arkadaşlar. Diğer videomu merakla beklediğinizi biliyorum. Diğer videomuzda görüşeceğiz ve devam edeceğiz. Bu sefer sözcükte yapıya değineceğiz. Basit, türemiş ve birleşiğe değineceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ve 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 bununla ilgili en az en az beş soru çöz, beş test çözmenizi istiyorum gençler. Zaten sözcükte yapıyla alakalı bir videomuz var Ebe Kazanım'da. Onu da izleyebilirsiniz. Hadi bakalım, hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. İbrahim Bellur'dan sevgiler, saygılar.